Selam. Selamun aleyküm arkadaşlar. Gelin siz de önce Telmer'le oynayalım arkadaşlar. Ben Besti iki oyunu da biliyorum. Ben Telmer'ını da biliyorum arkadaşlar. İkisi de oynadığım bir oyun. Şu kalp oyununu, yani şu an oynadığım oyunu çok oynadım. Ama öbürünü denedim videoya girmeden önce. Ama videolarını falan görüyordum arkadaşlar. Kendim oynamıyordum bu arada. Telman oraya girecek mi hadi? Alan girecek misin kankam? Gir. Gir artık ya. Hah, sonunda. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum ya. Çok güzel bir oyun bu da. Ben bu oyunu yine silmiştim. Silmiştim de telefonu sıfırlamıştım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar buradan bunlara gidiyoruz. Buradan büyüyoruz, hızını falan arttırdık. İnternet mi gerek? Abi. Ya oğlum ben niye sürekli misafirlikte oluyorum ya. Bak. Motorlar da geçiyor ya. Sürekli misafirlikte o. Niye ben arkadaşlar, niye biliyor musunuz ben sürekli misafirlikte video çekiyorum. Misafirliğe falan gittiğimde. Misafirlikte ses gelmiyor. Arkadaşlar bu No thanks, thanks.
Ah, ne oldu ya? No, no. Ah. Lan. Yanlışlıkla telefonu kapattım arkadaşlar. Ben de ne oluyor lan diyorum. Thank you.
Çok gelmez lan. Oynuyorum. PUBG hesabımı göstermemi istiyorsanız. Arkadaşlar bu arada ne zaman 1000 abone olursak arkadaşlar veya arkadaşlar size bir mühlet veriyorum. Arkadaşlar 2 hafta içinde 1000 abone olursak arkadaşlar bir hesap vereceğim arkadaşlar. Hesap 20 yok 20 değil. Hesap 30 seviye içinde bir tane destansı var.
Ben kaydedim. Oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Adios amigo. Bye bye.